Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Çok güzel bir erişte yapacağım. Cevizli ve peynirli. Hem besleyici, hem lezzetli, hem sağlıklı. Ana yemek olarak da yiyebilirsiniz ama aynı zamanda yardımcı yemek olarak da yiyebilirsiniz. Yapılışı çok kolay, çok çabuk, hızlı. Eminim ki hepiniz bayılacaksınız. Hadi buyurun yapılışına geçelim. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Altını yakıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Eriştemizi tıpkı pilav gibi kavurarak ve demleme usulünde pişireceğiz. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. 3,5 su bardağı eriştemi eriyen tereyağının üzerine alıyorum ve güzelce kavuruyorum. Kavururken çok fazla sert olmamaya ve erişteleri kırmamaya çalışıyorum tabii ki. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuz koyarsanız erişteler daha güzel kıtır kıtır kolay kızarıyorlar. Hemen bir 3-5 dakikada kızaracaklar zaten. Kızarmaya başladılar gördüğünüz gibi. Evet, nar gibi kızardı eriştelerim. Karıştıra karıştıra kırmadan kızarttım. Şimdi 3,5 su bardağı erişteye 3,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Kaynamış su. Aynı pilav gibi. Eriştelerin üzerine biraz geçecek kadar koyuyorum. Dikkatli koyun. Eğer eksik gelirse kontrollü sonradan su ilavesi yapabilirsiniz. Ama çok fazla koyup da hamurlaştırmayın eriştelerinizi. Ben birebir koydum şu an. 3,5 su bardağına 3,5 su bardağı su koydum. Güzelce karıştırıyorum. 1 çay kaşığı kadar daha tuz ilavesi yapıyorum. Bu sizin zevkinize kalmış. İsterseniz koymayabilirsiniz. Güzelce karıştırıp kapağını kapatıyorum. Fokur fokur kaynayana kadar altı açık olacak. Kaynadıktan sonra da altını kısacağız. Eriştem çok güzel fokur fokur kaynadı, göstermek istiyorum. Şimdi bu aşamada altını kısıyorum iyice. Ocak mum ayarında olacak. Kapağımı da kapatıyorum.
Eriştelerim suyunu çekti, yumuşacık pişti. Bir kağıt havlu yardımıyla iyice buharda dinlendireceğim. Tıpkı pilav gibi. Şimdi benim bir avuç cevizim var. Cevizimi iri iri bıçak yardımıyla doğruyorum. Arzu edenler daha ufaltabilir ama ben dişe gelecek şekilde cevizleri iri bıraktığımda daha hoşuma gidiyor. Beni bu dakikaya kadar izleyen bütün izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak sizlerle oynatma listeme bir göz atmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Eğer tariflerim hoşuna giderse videolarımı beğenmenizi ve bildirim zilini açmanızı da ekstradan istiyorum sizden. Ki bu şekilde hem bana destek olmuş olursunuz hem de bundan sonra paylaşacağım güzel tariflerimi de kaçırmamış olursunuz. O abone ol butonu yanındaki bildirim zili butonu basıldığı zaman her paylaştığımız video ilk olarak size bildirilir ve bu şekilde de videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bir miktar beyaz peynir rendesi yapıyorum. Bu yaptığınız erişte miktarına ve kişi sayısına göre değişir. O yüzden peynir miktarını size bırakıyorum. Sahanıma 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı aldım ve tereyağımı güzelce eritiyorum. Tereyağım eridi. Bu iri iri kırdığım cevizlerimi tereyağıma atacağım şimdi. Cevizdeki yağ ile tereyağı burada nefis bir şekilde birleşecek, güzel bir lezzet ve koku oluşturacak. Kavrulmuş ceviz gerçekten çok lezzetli oluyor. Cevizleri birkaç dakika kavurduktan sonra da bir çay kaşığı toz füme biber ilave edeceğim. O da çok lezzet katıyor. Füme olduğu için harika bir koku ve lezzet veriyor. Karıştıra karıştıra cevizlerimi kavuruyorum. Aslında eriştemize bütün lezzeti verecek sos bu. Evet, cevizlerim hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Dinlenmiş olan, buharda pişmiş olan eriştelerimin üzerine bir miktarını döküyorum. 3'te 1 kadarını ayırıyorum kenara. O da servis esnasında üstüne tekrar dökmek için.
Yağımızı ve cevizimizi koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Bütün lezzetler birbirine girsin, erişteye tat versin. Çok güzel, yöresel bir lezzetimiz bu arkadaşlar. Eskiden özellikle köylerde çok sık yapılan bir yemek. Besleyici, sağlıklı ve doyurucu. Şimdi makarnalar çıktığından beri pek fazla erişte yemiyoruz ama gençler ve çocuklar da bunu çok sevecek eminim. En üstüne bir miktar o rendelediğimiz beyaz peynirden döküyoruz. Üzerine de birkaç kaşık ayırdığımız yağlı cevizimizi. Harika görünüyor. Bakar mısınız manzaraya? Çok lezzetli oldu. Umarım siz de beğenir ve evlerinizde denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ellerinize sağlık. Bakın nefis görünüyor. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimizde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.